Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Varsayım.
Hadi. Hı?
Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü. Hatta daha iyi güreşiyor. Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü. Hatta daha iyi güreşiyor.
Aa, neden yemeğinle oynuyorsun? Bugün müsabakan var. Enerji toplaman lazım.
Yesem ne olur ki? Zaten her türlü Gürkan'dan daha kötüyüm.
Ha?
Neler diyorsun Yusuf? Öyle olmadığını sen de biliyorsun.
Bilmiyorum. Tek bildiğim artık seninle arkadaşlık yapmak istemediğim.
Nasıl yani?
Aa! Aa!
Artık seninle arkadaş olmak istemiyorum dedim.
Öyle mi?
Evet öyle.
Pekala.
Pekala.
Aa! Aa! Aa!
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. <laughs> Çok kolay bir maç olacak.
Anlayacağınız durum çok kritik arkadaşlar. Ali ile arasının bozulması Yusuf'u etkiliyor. O da biraz profesyonel olsun. Anlamıyorsunuz. Bu durum puan kaybetmesine sebep olabilir. Daha da önemlisi ikisinin arkadaşlıkları bozuluyor.
Ne yapıp edip onları barıştırmamız gerek.
Aha, aklıma bir fikir geldi.
Aa,
Sana söylemem gereken bir şey var.
Ali çok üzgün ve
Seninle konuşmak istiyor.
düşünüp taşınmış, hata yaptığını fark etmiş.
Hata yaptığını fark etmiş.
aa,
Gördüğüm kadarıyla da çok pişman.
Şu an nerede?
şu an nerede?
Stadyumda seni bekliyor.
Stadyumda seni bekliyor.
Antrenman yapmaya devam etmen gerekiyor.
Senin de öyle.
Ay, barışıyorlar galiba.
Ben zaten yapıyorum. Senin aksine benim önceliğim okul ve müsabakalar.
Benim de önceliğim onlar. Sen buraya bunları söylemek için mi geldin?
Hayır, benimle konuşmak istediğin için.
Ben benimle konuşmak istediğin için...
Ha?
Ha?
Aman ne komik.
Ah, tek seçeneğimiz kaldı.
Akif Hoca.
Birbirleriyle hiçbir şekilde konuşmuyorlar.
Neden olduğunu da bilmiyoruz.
Tek bildiğimiz ikisi de antrenman yapamıyor ve bu durum müsabakalara yansıyacak.
İkisini bir araya getirin. Gerisini ben halledeceğim.
Hey!
<laughs>
Açın kapıyı.
Gerçekten benimle arkadaşlık yapmak istemiyor musun?
Evet, çünkü bugün duyduklarım...
Ha? Hangi duydukların?
Sen daha iyi bilirsin.
Of, söyleyecek misin?
Sabah biriyle konuşuyordun. Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü, hatta daha iyi güreşiyor dedin. Bu zamana kadar...
Bir dakika, bir dakika. Sen bunun için mi bana kırıldın?
Evet.
Şimdi anlaşıldı.
Çok iyi gidiyorsunuz ama bugün kazanamayacaksınız.
Aa, nedenmiş o?
Yusuf'u önceden tanıyorum. Gürkan'la da aynı okuldayız. Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü ve daha iyi güreşiyor.
Diyelim ki Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü. Hatta daha iyi güreşiyor. Bu onun kazanacağı anlamına gelmez. Güreşte sadece güç yok. Önemli olan teknik bilgiyle gücün uyumu. O da Yusuf'ta fazlasıyla var.
Göreceğiz.
Tamamıyla yanlış anlamışsın. Konuşmanın sadece bir bölümünü dinlemişsin.
Sana sormadan, seni dinlemeden ön yargılı davrandım Ali. Özür dilerim Ali.
<laughs> Ha?
Ha?
Hocam? Aa. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Dostluk çok kuvvetli bir bağ gerektirir çocuklar. Zor bulunur ama kolay kaybedilir. Bu yüzden bir daha birbirinize böyle davranmanızı istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Bugün ikinizin de müsabakası var. İkiniz de çok başarılı sporcular olabilirsiniz. Ancak arkanızda sevdiklerinizin desteği olmadan hep bir eksiksiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Ay, ay.
<laughs>
Yeni bir gün, yeni bir müsabaka, yeni bir heyecan.
100 metre yarı finaline hepiniz hoş geldiniz.
Atletler başlangıç noktasında yerlerini aldılar.
Atış yapıldı.
Ali, Alperen ve Hasan iyi çıktı. Önde götürüyorlar.
Aferin çocuklar.
Hasan aradaki fark açıyor.
Hadi Ali.
İyice hızlandı. Halil ve Erdem arasında dördüncülük için rekabet var. Ali zorluyor. Fark kapanıyor mu?
Birinciliği kaptırmadı ve finalist oldu.
Ali, Alperen, Hasan ve Halil finalde mücadele edecek. 100 metrede bu dörtlüyü bir kez daha izleyeceğiz. İki sporcu birbirini tartıyor. Yusuf bu zamana kadar görmediğimiz bir hareketle Gürkan'ı yere serdi.
İkisi de çok güçlü. Zorlu bir maç olacak.
Yusuf, Yusuf, hey!
Hadi Gürkan, hadi! Başarabilirsin! Başaracaksın!
Gürkan oldukça zor durumda. Yusuf adeta sınırlarını zorluyor.
<laughs>
Ve Yusuf finalde! Tebrikler Yusuf!
Evet. <laughs>
<laughs>
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.